Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin dördüncü bölümüyle daha birlikteyiz arkadaşlar. Yanımda kardeşim var. Hoş geldin kardeşim. Bugün birlikte arkadaşlar sizinle balkon o yerden madenden de çok çok şeyler toplayıp da geldik buralara.
Tam öldürüp ve madenin birazcık orayı bulmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, öldü falan. Çok zor buldu o itemleri, tekrardan gidip buluyor.
Bazıları
Yüklememiz, çekmemiz yani çok uzun sürdü. Bunları böyle bunları aldım arkadaşlar. Ve onları bir koyamadım. Ondan da koydum. Cidden çok arkadaşlar inşallah aldım. Evet. Şimdi arkadaşlar şunları kazalım, bunları da bugün birlikte arkadaşlar sizinle birlikte balkon yapacağız. Güzel olur umarım. Yani bunları daha önceden kazmıştım madendeyken. Küçük bir yer olsun. Şunları koyduk yanlış yanlış. Komik. Yedim seni. Kaç bakalım. Şimdi geçelim. Çıkması arkadaşlar. Büyük bir nasıl? Arkadaşlar şöyle açarsam ooo, balkon gelmiş. Niye bu kadar az ekmek ya? Ben niye bu kadar az ekmek?
Yes. Çok güzel. Ya yuh ya. Bir artık bir konuşmaz mısın ya?
Niye? Hoşuna gitmiyor mu? Oo, tamam. Anlaşıldı.
Ah be, sadece bu kadar gerekliydi. Yuh bu kadar. Hani böyle bir şey olamaz arkadaşlar.
62 tane sesle demir var.
Odun gerek. Odun da. Odun gerek. Utkan odun gerek. Yıkaz çabuk getir.
I'm a Spiderman.
Çabuk getir.
Kaç getireyim?
Ben ne bileyim, birkaç tane getir işte, camları da kullanacağız arkadaşlar. Yani muhtemelen kullanırız.
I'm a Spiderman.
Aynen kullanıyorum. Şu anda kullanıyorum.
Ne demek?
Bilmiyorum.
Boom. Evet dedik. Boom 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 boom.
Bayağı getir, bayağı getir.
Altı tane lazım.
Birazcık daha getir, birazcık daha getir. Şunları koyalım.
Merhaba kanka.
Şunları koyalım arkadaşlar hemen. Utkan biraz fazla hadi ya. Ha. Hadi ver.
Tam veriyorum.
Hadi.
Al.
Ver.
Ne?
Evet, teşekkür ederim.
Beni kandırmış.
En azından bir işe yarıyorsun.
Ya! Kandırmış beni.
Ya ne bağırıyorsun?
Bir tane çit lazım. Kapı, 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 kapı. Altta kapı yok. Varmış.
Tamam, yaptık kapıyı da. Arkadaşlar çok güzel balkon yaptık yani. Harbiden de çok güzel balkon oldu. Bu nasıl bir balkon?
Kapı.
Ya çok komik oldu ya.
Oy.
Topladığın şeylere bak. Bir dakika, taş var mı? Taş varmış.
Bakçı.
8 tane gerek bana. Çünkü ocak yapacağım arkadaşlar. Bakayım. Oo. Bütün demirleri pişiriyorsun ha.
Hı?
Bütün hepsi. Bütün.
Hepsi orada.
Bak bakayım. Aynen şu altınları da alayım.
Ben topladım.
Yani yuh kardeşime başka da bir şey demiyorum. Yuh diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Ne yapacaktım? Ha, kömür. Tamam, 5 tane yeter. Yetmezse de önemli değil. Dur bir tane daha alayım. Belki ne olur ne olmaz.
Abi oyun kolayda.
2 tane alayım. 2 tane alayım.
Oyun kolayda.
Oyun kolaydı mı? Abi ya hep unutuyorum arkadaşlar. Hep oyunu şey normale almayı unutuyorum. Bundan dolayı da kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şunları şöyle alalım, düzenleyelim. Evet arkadaşlar, balkon yaptık.
Abi burada iskeletler kavga ediyor.
Ne oldu lan? Kapat. Dur dur.
Hayır, iskeletler kavga ediyor.
Ay kavga etsin, hadi gel onların savaşını izleyelim.
Vuruyor ben.
İskelet savaşı. Hadi.
Evet.
Ah ben bu taraftakini.
O taraftaki.
Ben bu taraftakini değil. Ben şu taraftaki senden tarafı olanı tutuyorum.
Ben o taraftaki.
Tamam hadi bakalım. Hadi lan göster gözünü. Göster. Allah öldü mü? Hayır. Ölme sakın. Hangisi ölecek bakalım. Çok merak ediyorum.
Seninkini ben başladım.
Allah kahretsin. Aa şimdi sıra bende. Sıra bende abi. Hadi eve sen giremezsin ki oğlum.
Hayır.
Hadi gel savaşalım.
Evet.
Headshot. <laughs> Bu nasıl bir headshot atma oldu arkadaş. Güzel bir headshot oldu. Oo, şimdi ne yapalım, gel uyuyalım.
Tamam uyuyorum.
Uyu gel. Hadi oğlum gelsene.
Ha. Yapla.
Aha iskelet. İskelet abi selam.
Bir iskelet var.
Ben dur. Yemek yiyeyim mi?
Yemek yiyor.
Ben de. Ben vurmadım. <laughs> Başka pişirilecek. Oha.
İskelet.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Annem arıyor galiba. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Abi evin önünde iskelet var.
Dedem aradı. Dedem aradı.
Evin önünde.
İyi, tamam ne yapalım Utkan?
Duruyor. Gitmiyor ki.
Bak oha 62 derim. Dur ben 72 demire ne yapabilirim?
Abi iskeleti öldür.
Oo.
Creeper geliyor.
Ya tamam bir sus bir artık be.
Creeper geliyor.
Ya bir sus.
Hadi ölecek.
Hadi güle güle. Ben demir setim.
Tek attı.
Demir setim yaptım ben, al. Ben demir setimi yaptım.
Ama iskeletten içeri giremiyor.
Demir setimi alma, ben demir setimi yaptım.
O iskelet vuruyor.
Al demirleri de koydum.
Abi vuruyor, içeri giremiyor.
Ya ne bağırıyorsun ya Utkan ya.
Tamam, iskelet yüzünden içeri giremiyor.
Çekil bakayım. Ketçap yapmadım.
Vuruyor.
Ketçap olmadı.
Bizim savunmamız yüzünden, şu balkonumuz yüzünden iskeletler burayı aşağı inince yanmıyorlar arkadaş. Neyse arkadaşlar, bu bölümde, bu videoda bu kadardı. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. 8 dakika 9 dakika oldu. Umarım videoda beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum.
15 dakika çekebilirdik.
Boşver. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Çünkü ne yapacağımı bilmiyordum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bugünlük de video bu kadardı. Bay bay.